Biziz polis. Bir kapıyı açabilir misin?
Melisa Hanım mı?
Heh, tamam.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Ay, ne oldu? Melisa çıktı gitti.
Gel gel gel. Gel gel. Gel sen şaka.
Melisa gel bak. Aa, oğlum polis seviyor. Aa, oğlumun aşkı polis
Melisa'nın mailini aldık biz.
Çatlıyor. Aldınız mı?
Sayın Yunus'un adına Haber Selçuk
Hı. Ben bir anne yazacağım valla, anne getirirler mi getirmezler mi? Kızımın şansını dene. Polis abiler getirir herhalde. Bak kardeşime de emeğiniz geçti, helal edin.
Tamam.
Siz polis deyince annem şaşırdı.
Al bakalım anne, güle güle kullan.
Teşekkür ederiz.
Anne yardımcı olsun bize.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Melisa'nın bunlar da senin kitabın. Bir boyama kitabı var. Bunlar da Müdürümüzün hediyesi size.
Aa, evde herhalde onun.
Hediyeni aç istersen burada birlikte bakalım.
Ay,
Bu da yine kardeşim için oyuncak araba. Bak evet, çok şahane
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Sizler için varız. Çocuklarımız için varız.
Tabii ki hakkınız ödenmez.
Çocuklarımız bizim için bizim geleceğimiz.
İyi kötü günde hep sizler bizden önce davranıyorsunuz.
Sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kitaplarını güle güle oku Melisa.
Sağ olun.
Çok güzel bir kitap seçtim. Kendim seçtim kitabını.
Şu konuşayım, nasıl gideyim oynayayım hani. Bak. <laughs> Sus da gideyim diyor.
Emir, bak benim de çocuklarım var.
Aa, onun da çocuk var, kızınız mı?
Benim eşim de polis, Yunus abilerimiz gibi. Süreç zor bir süreç hepimiz için, ülkemiz için.
Aynen öyle Rabbim. Evet.
Hastalık olmadan inşallah hepimiz atlatırız.
Ya inşallah, inşallah.
Bütün dileğimiz bu.
Tabii ki ümmet Muhammed.
Markası gelmesin.